Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Dalyan'dayız. Eğer bizimle İztuzu plajına gitmek isterseniz hadi buyurun.
Evet, İztuzu'na kalkan tekneler bunlar. on iki kişi olunca kalkıyorlarmış. Kişi başı iki yüz elli lira. iki yüz elli lira veriyorsunuz kişi başı. Sizi İztuzu'na götürüp getiriyor. Karşıda şurada kayalıklarda kaya mezarlar var. Evet. Dalyan burası. Dalyan da böyle bir yermiş. İlk defa geliyorum. Burada bir nehir var. Nehrin içinden ee, denize kadar tekneler götürüyor.
Yani herkese demeyeyim de ismi olarak bildiğim yerler var. Standart olarak gittiğim yerler var. Onlar
Ben kardeşim yeni mi geliyor?
Süslenmiş kart gibi
Güzel olmuş ama.
Tanık bahçe gibi yapmışlar. Hmm.
Hemen.
Onlar da bizi aramışlar çok. Geri geldiler ama biz, bu sefer de biz onları bıraktık. Biz de taşındık. Sonra çarşı içine taşındık biz. Biz Manisa Urla'lıyız.
Al selam ver.
Korkutma, korkutma, sakin ol.
Ben diyecektim aldım. Aldım tamam.
He, tamam senin için.
Korktum.
He.
<laughs> Boşlukta bulundum.
O bak buradan zincir var altta. Kalın bir zincir var.
Şu galiba.
Kapıyı kapatıyorlar, zincirle saklıyorlar.
Ha.
Herhalde bu karette karette var içinde hani saat akşamları falan şey yapıyor ya.
Olabilir.
Belki burada vardır karetta.
Hadi.
Neyse lazım.
Büyük mü kargo? Tabii.
Yok.
Ha, ya birader bizim e, giriş kapısının kenarında bir doğalgaz kutusu var.
Bulaşılmıyor adama.
Ona bırakabilir misin? Ona bırak. Fotoğraf bakabilirsin. Yani sahillere bakabilirsin.
Evet, İztuzu plajına geldik az sonra.
Ben dedim ki para, çok para vermeye gerek yok.
Yanaşacağız. Ve artık karaya ayak basacağız. Şurada birkaç tane tesis var. Açıksa oraya da bir uğrarız. Karşıda güzel bir ada gözüküyor.
Gerek yok. Küçük havuzu falan var. Güzel bir yer. Çok temiz. Arkadaşım. Çok temiz. Türk genelde olmuyor gerçi de. Çoğunlukla.
Evet, yanaştık.
Konuşarak biraz daha böyle muhabbet ve hiç, hiç fark etmiyor insan.
İniyoruz yavaş yavaş. Hadi bakalım. Eyvallah kaptan, sağ olasın. Görüşürüz.
İlk yardım odası, mescit ve plaj. Evet, hava rüzgarlı olduğu için yüzmekten vazgeçtik. Ve plajda bulunan kafeye geldik. Burada kolamızı içiyoruz. Daha sonra geri döneceğiz. Evet, plaj iyice kalabalıklaştı. Doldu diyebiliriz. Ee, daha önce dediğim gibi denize girmekten vazgeçtik. Yavaş yavaş tekneye binip döneceğiz. Burada e, teknenin birine binip geliyorsunuz. Size fiş veriyor. Bilet veriyor. Bu biletle de istediğiniz tekneyle geri dönüş yapabiliyorsunuz. Aynı tekneyle dönmek zorunda değilsiniz. Buranın işi şekli bu. iki bin yirmi dört yılı için e, kişi başı Koparsi tekneleri iki yüz elli liraya sizi buraya getiriyor. Ve geri dönüş biletiyle beraber iki yüz elli lira kişi başı. Evet, yavaş yavaş geri döneceğiz. Dönüş için sıra var galiba. Yoksa karate karate mi var? Karate karateye bakıyor olabilirler. Şöyle bir bakalım.
Balıklar var. He, bak altta karate karate geliyor bak. Büyük. Gördün?
Aynen.
Bak orada elinde. Çıkacak yukarıya.
İki tane var. Ay Murat iki tane var.
Evet, iki tane.
Bak bak çıkıyorlar.
Gördüm.
Aa, çok güzel.
Gelsin ya. Çok güzel.
Aha, bir tane daha geliyor bak. Heh.
O şeyden. Ah, ah.
<laughs>
Dans ediyor gibiler. Wow. Ha, çok güzel.
Evet, dönüş yolculuğumuz başladı. İstikamet Dalyan.
Evet, az bir yolumuz kaldı. Dalyan'a geldik. Biraz sonra ee, Dalyan'daki kooperatifin, tekne kooperatifin olduğu yere yanaşacağız. Ve Dalyan'a çıkacağız. Güzel bir yolculuktu. İztuzu plajına gittik. Kum muhteşemdi. Evet. Dalyan'a gelirseniz mutlaka gitmeniz gereken, yapmanız gereken aktivitelerden birisi bu olsun. Çok güzel bir zaman geçirdik. Herkese öneririz.